Maalesef insanoğlu nankördür. Bunu hepimiz kabul ediyoruz. Hem kendi nefsimizden biliyoruz, hem de Rabbimiz Azze ve Celle belirttiğinden ötürü biliyoruz. Hatta Allah bir ayet-i kerimede diyor: "Kutilel insanu ma ekfara." Kahrolası insan ne kadar da kafirdir. Kahrolası insan ne kadar da nankördür. Ne nimet bilir, ne şükür bilir, ne nimeti vereni bilir, ne nasıl şükredeceğine dair kendine dertte bulunur. Kahrolası insan ne kadar da nankördür. En büyük nankörlük nedir kardeşlerim? Allah seni hidayet ettikten sonra senin insanları hidayete davet etmemendir. Hidayet nimetinin şükrü da senin gibi bir zamanlar dalalette olan insanları hidayete davet etmen, onların tövbe etmesi için çabalaman ve çalışmandır. Şimdi kardeşlerim şöyle düşünün, bakın burada kaç tane Müslüman var. Aramızdan her birimiz bu hafta otursak, önümüze bir tane kalem kağıt alsak elimize, desek ki geçmişten beri tanıdığım insanları şöyle bir, bir kağıdı üç parçaya böleyim. Birinci parçaya çocukluğumdan beri tanıdığım arkadaşlarımı yazayım. Otursak bunları kağıda bir, iki, üç, dört diye yazsak. İkinci bölüme desek ki ben akrabalarımı şöyle benimle yakın olan, diyalog kurabildiğim, evlerine girip çıkabildiğim akrabalarımı da ikinci kısma yazayım. İkinci kısma da onları yazsak. Üçüncü kısma da desek ki hepimiz çalışıyoruz, işte rızkımızı temin ediyoruz. Rızkımı temin ettiğim ortamlarda bugüne kadar tanıştığım, karşılaştığım, bende telefonu olan, evini bildiğim ilahirihi bunların isimlerini de üçüncü kısma yazsam. Her hafta bunlardan bir tanesini ziyaret edip bunları Allah'ın dinine davet etsek ve Allah burada bulunan veyahut da bu tevhid davetini kabul etmiş olan her Müslümanın eliyle Allah haftada bir tane insana hidayet etse, ayda bir tane insana hidayet etse, bugün Müslümanların geldiği nokta çok çok daha farklı olabilirdi. Çok bir şey değil kardeşlerim.